Şu anda sabahın bu saatinde gece sabah sıfır iki elli üçte
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi ve Ticaret Komisyonu'nda konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ağbaba, A K P'li milletvekilleri tarafından hazineye iki yüz milyar T L ek borçlanma vergisi veren önergeye tepki gösterdi. Ağbaba komisyonda yaptığı konuşmada sabahın üçünde iki yüz milyar borçlanmayla gelindiğini, bütçe bitmeden oylamadan yapıldığını belirtti.
bir korsan önergeyle karşı karşıyayız. Olacak o iş değil ya. Olacak iş değil. Bütçe daha oylanmamış mecliste. Plan bütçeden bütçe geçmiş. Son gününü yaşıyor yarın. iki bin yirmi üç bütçesi gelmeden bitti. iki yüz milyar borçlanma limitinin artırılması isteniyor. Ya sanayi komisyonu üyeleri, değerli sanayi komisyonu üyeleri, siz niye buna alet oluyorsunuz ya? Bu sizin konunuz mu? Hadi o hali anladık. Yüzde ikiyi anladık. Zeytin anladık. Toplu sözleşmeyi anladık. K Y K'yı anladık da bu kadar olmaz ya. Plan bütçe komisyona gelmesi gereken bir borçlanma yetkisi sanayi komisyonundan çıkarılıyor. Millet bize güler. Millet bize güler. Kim yapıyorsa. Bu kadar öngörüsüzlük olur mu ya? Bütçe başlamadan, bütçe bitmeden, oylanmadan iki yüz doksan iki milyar borçlanmaya bir iki yüz daha istiyorsunuz. İyi ki şeye götürmediniz, sağlık komisyonu. Orada daha rahat geçirebiliriz belki. Ya da tarım komisyonuna. Ya da spor komisyonuna. Gecenin bu saatte spor komisyonuna götürsek belki spor olur. Bakın bu torba yasanın, torbanın gelmesinin bence sizin de içinize sinmediğini ben biliyorum. Sanayi komisyonu üyelerimizin içine sinmediğini biliyorum. Ne varsa atmışsınız içine ya. Bu torba kanunu değil, çorba kanunu. Çorba kanunu da bile değil. Vallahi çorba kanunu değil. İşkembe desen işkembe değil. Kelle paça desen kelle paça değil. Ya kırk tane şey var. Mercimek var, kelle paça var. Ne bileyim her şey var değerli arkadaşlar.
Sayın Ağbaba, e, anlaşılan şeyden sonra bir çorbaya götüreceğiz seni.
Bir to- toparlıyorum. Başkanım to- to- götürüyorum.
Tamam.
Bakın vallahi billahi bu milletvekillerine de hakaret.
Tamam. Götür.
Sadece bize değil hepimize hakaret. Sayın Başkan, ya ben sizi tanıyorum.
Veli Ağbaba
Hakikaten sizi de incitmek de istemiyorum ben sizi.
bütçede görüşülmesi öncelik.
Ama hakikaten çok yanlış bir şey.
O da ne yaptı o da?
Ol, olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Vallahi ya böyle bir şey olur mu ya? Bunu kim size söylediyse, kim teklif ettiyse alsın götürsün ya. Kimse. Ya böyle bir şey olur mu? Gecenin üçünde, sabahın üçünde bir iki yüz milyar borçlanmayla geliniyor. Duymadınız herhalde. Bir daha söyleyeyim. iki yüz milyar.
Eski parayla iki yüz katrilyon.
iki yüz katrilyon.
Anlamayanlar oldu.
iki yüz katrilyon. Kısaca bir önergeyle diyorlar. Kısacık bir önerge. iki yüz, bir kişinin imzasıyla bir, onu da kurban etmişsiniz. Bir kişinin imzasıyla ben dedim ki bak arkadaşlar, bak komisyon başlarken dedim ki
Tarihe geçti abi, tarihe geçti. Tarihe.
Sokağa çıkamaz.
başlarken dedim ki bu Mustafa Elitaş buraya masum bir sebeple iki gündür sabaha kadar beklemez dedim.
Hayra gel.
Dedim, dedim çıktı mı çıkmadı.
E vallahi bunu samimi söylüyorum. Yoksa Elitaş gelecek yüzde iki barajla uğraşacak.
Say, Sayın AĞBABA, haksız etmeyin.
Gelecek ooo.
Sayın Başkan bayağı destek verdi bize. Ne yapsın başkan?
Ama arkadaşlar bakın sabahtan beri bir sabahtan beri bak sabahtan beri nezaketle dedik ki akşamdan beri ya dedik ki bak burada memur sendikaları var.
Ya az, az önce maskeyi geri çektirdi ya.
Ve siz de hak veriyorsunuz buna. İki sendikanın getirmiş olduğu kendi çıkarları için getirmiş olduğu yüz seksen sekiz sendikayı yok edecek bir teklif için dört saattir size yalvarıyoruz. Çağrı yapıyoruz. Lütfen diyoruz, lütfen diyoruz, lütfen diyoruz. Kulağınızı tıkadınız ya. Kanuna aykırı, anayasaya aykırı. Geçen yıl yüzde bir getirmiş toplu sözleşmede baraj, Danıştay iptal etmiş.
Danıştay iptal etmiş.
Gözünün içine sokar gibi o birden vazgeçmiş iki getiriyor.
Evet, o da
Ya vallahi ne diyeceğimi şaşırıyorum ben. Ya, yani kendimi vallahi zor tutuyorum. Olacak iş değil.